İşlerin ters gidiyorsa sana müjdeler olsun. Şimdi hocam nasıl yani? Neden müjdeler olsun ki? Sonuçta işlerimiz ters gidiyor. Bunun neresinde müjde var diyecek olursanız sizlere şöyle söyleyeyim. Bu Allah'ın kainata koymuş olduğu bir kanun. Her yağmurun ardında bir güneş, her gecenin ardında bir sabah ve her kışın ardında bir bahar koymuş Yüce Rabbimiz. Ve bunu hemen hemen ömrümüzün her zamanında gözlerimizin önünde yapıp bizlere ders veriyor Yüce Rabbimiz. Bizlere bununla şunu demek istiyor. Her şeyde olduğu gibi senin problemlerinin de sıkıntılarının da ardında elbette bir ferahlık ve genişlik vardır. Öyle ya. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten de her zorlukla beraber bir kolaylık vardır der İnşirah suresinde Yüce Rabbimiz. Ve bir başka ayette ise ve beşşiris sabirin, yani sabredenleri müjdele. Rabbim zorluklarımızı tez zamanda kolaya çevirsin ve bizleri müjdelenmiş kullarından eylesin. Amin, amin.